İngiltere'de Muhafazakar Parti liderliğinden istifa eden Başbakan Boris Johnson'ın yerine lider arayışında rekabet kızıştı. beş kişinin daha aday olduğunu açıklaması üzerine toplam aday sayısı dokuza yükseldi.
Good afternoon, everybody.
Boris Johnson'ın yerini kim alacak? İngiltere'de bu sorunun cevabı aranırken başbakanlık koltuğu için rekabet giderek artıyor. Euronews'un haberine göre parti içi yoklamalarda istifasıyla Johnson'ı görevi bırakmaya zorlayan eski Maliye Bakanı Rishi Sunak favori olarak öne çıkıyor.
Thank you.
Parti tabanından büyük destek gören Savunma Bakanı Ben Wallace'ın adaylıktan çekildiğini açıklamasının yarışın gidişatını değiştirebileceği belirtiliyor. Bu sebeple Wallace'ın hangi adaya destek vereceği merak konusu. Rishi Sunak'ın haricinde şu ana kadar resmen adaylığını açıklayan isimler Penny Mordaunt, Sajid Javid, Jeremy Hunt, Grant Shapps, Nadhim Zahawi, Kemi Badenoch, Suella Braverman ve Tom Tugendhat. Öte yandan Dışişleri Bakanı Liz Truss da adaylığını açıklayan isimler arasında yer aldı.